Bağımlılık, insan vücudunun hiçbir ihtiyacı olmadığı halde kişi kendi iradesiyle bir maddeyi vücuduna alıyor. Daha sonra nasıl insanın ekmeğe, suya, yemeğe ihtiyacı var, aynen öyle ihtiyacı varmış gibi o maddeyi vücut istemeye başlıyor. Fakat bu sefer iradesini kullanarak ondan kurtulamıyor. Bağımlılık bu. İradeyle başlıyor, iradeyle sonunu getiremiyor. Kişi bağımlı hale geldikten sonra da zaten insani özelliklerinden hepsini kaybetmek üzeredir. Özgürlüğünü, kendine olan güvenini ve bütün ideallerini yitirmeye başlar zamanla. E M C D D A, Avrupa Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi. Avrupa'da uyuşturucuyla mücadele yapan kuruluş ve doğrudan ulusal temas noktası TUBİM. TUBİM'i muhatap alıyor direkt. Şimdi siz bakıyorsunuz. Resimde ne görüyoruz? Mücadelenin tek boyutu yakalamak, insanları cezalandırmaktan ziyade bunları o bağımlılık sürecine çeken sebepler nedir? Buna karşı ne gibi önlemler alınabilir? Bunun çalışmasını yapmak üzere TUBİM kurulmuştur. Her ilde de TUBİM'in temsilcileri var. Malatya olarak da biz her zaman göreve hazırız. Uyuşturucu ticareti yapmaktan birisini takip ediyoruz. Hem de örgütlü olarak uyuşturucu ticareti yapıyor. Bu insanın annesi şubemize geldi. Bizimle görüşmek istedi. Söylediği şey, ben oğlumdan şüpheleniyorum.
Bir daha denesem mi? Hadi bakalım, ne güzel eğleniyoruz işte. Aman, istediğim zaman bırakın. Bana bir şey olmaz. Ben diğerleri gibi değil. İstediğim Bir kere daha. Sonra söz bırakacağım. Biraz paraya ihtiyaç. Kaça alırsınız bilgisayarı? Daha yepyeni. Biliyorum ancak.
Okulun kenarında dışarıda maganda tipi bir adam bekliyor. Esrar var, ister misiniz? Öyle bir şey yok artık. Teklif hiç beklemediği insandan, yakınından, tanıdığından, iş arkadaşım, okul arkadaşım, ev arkadaşım. Teklif bunlardan gelecektir. Niye? Artık şüphelenmeyecek ondan. Tehlike beklemeyecek. Ve yakınındaki insan da onu neyle yemleyeceğini çok iyi bilir. O balığın cinsini o bildiğine göre onu nasıl kandıracağını, nasıl bir yem kullanacağını çok iyi bilir.